Biyobenzer geliştirmenin amacı, daha önce onaylanmış bir referans ürüne oldukça benzeyen, güvenlik, saflık ve etki açısından klinik olarak anlamlı farklılıkları olmayan biyolojik bir ilaç üretmektir. Referans ürün üretim süreci tescilli çok adımlı bir süreçtir. Bu, biyobenzer üreticilerinin biyolojik ürüne özel oluşturulmuş yeni bir süreç geliştirmesi gerektiği anlamına gelir. Biyobenzer üretim süreci, benzersiz bir hücre serisi geliştirmeyi, ana hücre bankası oluşturmayı, hücre kültürünü, hücre çoğaltmayı, izolasyonu, saflaştırmayı, karakterizasyonu, stabiliteyi, formülasyonu ve paketlemeyi içerir. Biyobenzerler üretilirken referans ürünle aynı klinik ve klinik öncesi verilerin tamamını yeniden oluşturmak yerine biyobenzer ve referans ürün arasında kanıtların toplamına dayalı bir biyobenzerlik ilişkisi kurulur. Üreticiler, ürünler arasındaki benzerlik ilişkisi doğrultusunda Ulusal Düzenleyici Kurum'un, ki ülkemiz için Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'dur, referans ürün için kabul ettiği güvenlik ve etkinlik bulgularına güvenebilir. Bu sayede etkinlik çalışmaları daha hızlı bir şekilde tamamlanır. Referans biyolojik ürün, güvenlik, etkililik ve önemli kanıtların gösterilmesi temel alınarak onay alır. Bu onay süreci, klinik öncesi ve klinik çalışmaların verilerinin tamamını içerir. Referans ürün, onay alınmak istenen her endikasyon için klinik çalışmaları ile güvenlik ve etkililiği göstermelidir. Ekstrapolasyon, bir biyobenzer ürünün referans ürünün ruhsatlı olduğu ancak biyobenzer ürünün klinik çalışmalarında çalışılmamış olan bir veya daha fazla ek endikasyon için onaylanmasıdır. Ekstrapolasyon, biyobenzer ürünün tüm verilerine ve referans ürünün onaylanmış diğer endikasyonlarının güvenlik ve etkililik bulgularına dayanır. Ayrıca onay alınmak istenen her endikasyon için etki mekanizması, farmakokinetik, farmakodinamik, immünojenite, beklenen toksiteler, güvenlik ve etkililik gibi çeşitli bilimsel faktörlerin bilgisine ve değerlendirmesine de dayanır.